Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının TYT, AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapmaya devam ediyorum. Bu videoda dikdörtgenin ÖSYM tarzı orijinal sorulardan oluşan son testi, yani test 9'u sizler için çözeceğim. Hemen başlayalım arkadaşlarım. Şöyle yakınlaştıralım. Bakalım ne demiş bize. Şöyle biraz daha. Demiş ki açılabilen dikdörtgen biçimindeki bir yemek masasının uzun kenarı 1.1 metre. Masa açık konuma getirildiğinde masanın köşegen uzunluğu 1.7 metre olmaktadır. KN tamam, bunlar birbirine eşit verilmiş. Bize diyor ki masanın açılmadan önceki arkadaşlar üst yüzey alanı nedir diye bize sorulmuş. O zaman şöyle bakalım. Ben şuraya K diyorum. O zaman burası da K olur. Burası da o zaman ne olur? K olur. Peki o zaman buradaki uzunluğumuz K ise toplamında arkadaşlarım burası 1.1 değil miydi? Şurası. O zaman burası ne olması lazım? 1.1 1.1 artı K olmak zorundadır. Peki. Şimdi artık burasını da biliyorum. Ben buraya 2K dedim. Burası o zaman 2K'dır. Ve bana ne diyor? Diyor ki eğer masa açık konuma getirildiğinde masanın köşegen uzunluğu 1.7 metre olmaktadır. Ne demek istiyorsunuz hocam? Yani şurada Pisagor yapacağız. Diyeceksiniz ki arkadaşlar şöyle çizdiğimiz zaman. Yani 2K kare 2K'nın karesi artı 1.1 1.1 artı K'nın karesi eşittir 1,7'nin karesi. Bu bana bir tane özel üçgen hatırlatıyor. Hangi özel üçgen? 8, 15, 17. Hocam ne demek istiyorsunuz? Yani ben K'ya 0,4 verdiğim zaman bakın arkadaşlar 0,4 verin. Buraya da 0,4 verin. Hocam burası 0,8 olur. Burası 1,5 olur. Bu da 1,7'dir zaten. O zaman 8, 15, 17 üçgenini sağlar diyeceğiz. Peki benden istenen ne arkadaşlar? Demek ki burası K, o zaman 2K istendiği için buranın alanı. Bakın burası 2K ya. 2K o zaman arkadaşlar ne oldu zaten? 0,8. Yani burası 0,8'dir. Peki benden bu dikdörtgenin alanı istendiği için yani 0,8 çarpı 1,1 yani cevabımız 0,88 metrekare olarak bulundu. Birinci sorumuzun cevabı B şıkkı çıktı canlar. Tamam mı? Birinci sorumuzu bu şekilde sizler için çözdük. Geldik ikinci sorumuza. Demiş ki ABC'de dikdörtgen biçimindeki bir arazide define arayan 3 kişiden ikisi ABC üçgeni iç açıortayları üzerinden yürüyerek buluştukları K noktasında defineyi tespit ediyorlar. Buna göre defineyi tespit ettikleri K noktasının D köşesine uzaklığı. Yani bana şu mesafeyi soruyor. Tamam. Şimdi ilk başta Soruda iç teğet çemberin merkezi yani iç açıortayların kesim noktası olduğunu şöyle arkadaşlar şekil olarak şöyle çizdiğim zaman şöyle görmeniz için yazacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle tatlı bir tane çember var değil mi? Peki şöyle diyeceğim hocam, açıortay doğrusu üzerinde alınan dikmeler eşit olduğu için burası 90, şuradan şöyle 90. Her ne kadar arkadaşlar düzensiz çizildiği için burası da zaten şöyle çizdiğimiz zaman ben buraya R desem burası R olur, burası R olur, burası R olur. Şekil arkadaşlarım bu şuradaki dörtgen aslında bir karedir. Bakın şekil düzensiz çizildiği için bu şekilde yazıyor. Aslında bu bir karedir arkadaşlar. Merkezden TT 90, merkezden TT 90 çektiğimiz için. Peki burası 30 sa demek ki buraya kaç kaldı hocam? Buraya 30 eksi R kaldı. Demek ki teğet olma özelliğinden 30 eksi R geldi. Hocam aynı şekilde burası da 40'tır. O zaman buraya 40 eksi R kaldı. Burası da demek ki teğet olma özelliğinden 40 eksi R. Şimdi 30, 40, 50 yani 70 eksi 2R eşittir 50'den. Buradan R'yi bulalım arkadaşlarım. Bunu bu tarafa attık. 2R eşittir 20'den R eşittir 10 geldi. Yani şu uzunluğum ne oldu artık? 10 arkadaşlar. Şurası yarıçap 10. Tamam. Şimdi devam edelim. Yarıçapımız 10. Şunu da yerine 10 yazdık. Şurası 10. Peki. Şimdi devam ediyorum. Ben şuradan tatlı bir tane 90 derece şöyle indirsem. Şöyle indirsem. Bakın benden şu KD isteniyor ya arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi burası 10 sa buraya 10 kaldı zaten. Buranın tamamı o zaman buraya kaç kaldı? 20 kaldı. Tamamı 40 olduğu için buraya 30 kaldı. Ve şurada Pisagor yapacağım. Hocam Pisagor'dan normalde arkadaşlar şöyle bir üçgen oldu. Bakın şu üçgenimi şuraya taşıyorum. Şöyle. Şöyle biraz daha şöyle çizelim. Şöyle düzensiz oldu ama. Tamam, şurası 90. Burası ne oldu? 20. Burası kaç? 30. Peki hocam şurada şöyle yaptığımız zaman 2'nin karesi 3'ün karesi ne olacak? Kök 13. O zaman burada ne gelecektir? Arkadaşlar bu 2 çarpı 10'dur. Bu 3 çarpı 10 olduğu için 10 kök bir şey olacak. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9 yani kök 13. Yani cevabımız bu soru için de B şıkkı çıkmış oldu canlar. Tamam mı? İşte çemberin merkezine lütfen dikkat ediniz. Bu şekilde çözdük. Gelelim diğer sorumuza. Üçüncü sorumuzda şekil 1'de verilen mavi arkadaşlar diyor ki mavi ile taralı bölgeler şekil 2'deki yan yana getirilmiştir. Şekil 2'de verilen şeklin çevresi şekil 1'den verilen çevresinin farkı 6 cm. Şekil 1'deki turuncu kısımdan alanlar toplamı 24 olduğuna göre bize diyor ki arkadaşlar x kaçtır diyor bize. O zaman şöyle değerleri yazalım. Şöyle getirelim, şöyle küçültelim biraz.
Arkadaşlar bakın şuraya A diyorum. Şuraya A diyorum. Şuraya B diyorum. Ondan sonra tamamı şuraya da C diyorum. Şurası C. O zaman buraya x eksi C kaldı. O zaman burası da x eksi C kaldı. Tamam. Ondan sonra yine buraya ben A dedim. Şurası devam edelim. Buradaki uzunluk arkadaşlar yine A olduğu için burası A'dır, burası A'dır, burası C ise burası yine C'dir. Burası B'dir. Burası x eksi C'dir. Bunları şöyle yazıyorum arkadaşlar. Burası x eksi C'dir. Burası da x eksi C'dir. Burası zaten yine arkadaşlarım burası A'ydı. Burası A oldu. Buraya ne kaldı? Buraya da B kaldı. Tamam. Şunları gösterdik. Şimdi artma ve azalmalara bakalım. Bakalım burada bize ne vermiş? Çevreleri farklı nedir diyor. Tamam. Çevresinin farkı 6. Şekil 2'deki şeklin çevresi şekil 1'den arkadaşlar 6 fazlaymış. Şimdi çevresini şöyle bir hesaplayalım. Buradan arkadaşlarım bakın 1, 2, 3, 4. Şöyle sırayla yazıyorum. Arkadaşlar siz yukarıdan bakarsınız. 4A artı 2B artı 2x. Bu çevre eşittir diyeceğim. Diğer çevremize bakalım. Bu da 2A artı 2B artı 2x. Ondan sonra artı 6. Tamam arkadaşlar. Yukarıdan şöyle bakabilirsiniz. Bunun çevresini arkadaşlar ve çevresini hesapladım. Peki şuradan 2B'ler birbirini götürdü mü? Ondan sonra 2x de birbirini götürdü. Çok güzel. O zaman burada 4A'dan 2A çıkardık. Burası 2A eşittir 6 geldi. Demek ki A uzunluğum buradan ne geldi canlar? 3 geldi. Tamam. Şimdi A'yı 3 bulduk. Şurası artık A yerine 3 yazdım. Burası 3. Burası da artık 3'tür. Tamam. Şunu yazdık. Şimdi sonra diyor ki şekil 1'deki turuncu kısımların alanları. Yani 3 tane C. Şuradan yazıyorum. 3 tane C artı 3 parantezinde x eksi C arkadaşlar eşittir 24. 24. Buradan 3C artı 3x eksi 3C eşittir 24. 3C'ler gitsin. 3x eşittir 24. X eşittir 8 olarak bulundu. Yani benim arkadaşlar bu sorumun cevabı ne oldu? Tabii ki de 8 oldu. Cevabımız E şıkkı. Tamam. Bu da güzel bir şekilde bulduk arkadaşlarım. Geldik diğer sorumuza. Şöyle bakalım. 4'te diyor ki bir bilardo topuna falso verilmeden vurulduğunda bilardo topun izlediği yol ile bant arasındaki açı topun izlediği yol ile bant eşittir. Tamam. Şöyle güzel. Ondan sonra diyor ki bir oyuncu şekildeki gibi birim karelere ayrılmış bir bilardo masası beyaz topu sarı topa çarptırmak istemiş. Önde engel olduğu için beyaz topa falso vermeden topu A noktasına çarptırarak yollamıştır. Buna göre beyaz top sarı topa çarpıncaya kadar masa üzerine toplam aldığı yol nedir diyor. Şimdi buradan buradaki yolu aldı. Ondan sonra aynı şekilde şuraya gelecek canlar. Ondan sonra zaten sarıya mı gelecek? Evet, sarıya gelecek uzunluk. Bu da arkadaşlarım şöyle bir şey olacak.
Tamam mı? İşte benden istediği şu, İnşallah gözüküyordur arkadaşlar. Bakın. Şimdi Pisagor yapacağım şöyle. Burası 1 birim, burası 2 birim, burası kök 5 Pisagor'dan. Yine aynı şekilde burası 1, burası 2, burası kök 5. Şuraya aldım. Burası 1, burası 2, burası kök 5. Şunu aldım. Burası 1, burası 2, burası kök 5. 1, 2, 3, 4. Yani 4 kök 5. Cevabımız bu şekilde geldi arkadaşlar. Cevap 5 şık. Tamam. Bu da bu şekilde. Geldik 5'e. Şekil 1'deki kenar uzunlukları 20 santim ve 16 santim olan dikdörtgen biçimindeki karton B boyunca katlandığında şekil 2'deki oluşan mavi ile taralı üçgenin alanı nedir? Taralı, tamam. Yani mavinin alanı benden isteniyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu kolay bir sorudur. Çok kolay bir soru. Şimdi katlama sorularında demiştik ki katlanılan yerden açıortaydır, uzunluklar değişmiyor. Eski haline getirin. Şöyle anlamanız için arkadaşlar şöyle. Bakın şu uzunluk buraya geldi. Şu uzunluk buraya geldi ve katlanılan yerden açıortaydır. Katlanılan yerden açıortaydır. Bu 90 buraya geldi. İşte tüm katlamada bu oluşur arkadaşlar. Yani katlanılan yerden açıortaylar da demek aslında burada oluşan bir deltoiddir demek istiyor. Peki. O zaman hocam burası 16 ise zaten burası 16'dır. Burası zaten 20'dir. Burası 20 ise şu uzunluğumuz 20 ise o zaman burası da 20'dir. Buraya kaç kaldı canlar? 16 kaldı. Bu bir özel üçgendir. 12, 16, 20 özel üçgeni. Peki devam edelim canlar. Ondan sonra şuradaki açımız, şuraya alfa diyorum. Şuraya beta diyorum. Şuraya alfa diyorum. Şuraya da beta diyorum tekrardan. Peki. Ondan sonra burası arkadaşlar bu üçgenle bu üçgen, bu üçgenle bu üçgen nasıl üçgenlerde? Tabii ki de. Hatta şuraya da arkadaşlar x diyebilirsiniz. O zaman burası x olur. Burası 16 ise buraya 16 eksi x dersiniz. Zaten burası 20 ise burası o zaman 8 kaldı. Hocam burada bir tane özel üçgenimiz var. Hangi özel üçgen? Tabii ki de 6, 8, 10. X'e 10 değerini verin canlar. 6, 8, 10. Sağladı mı? Sağladı. Artık bu üçgenin alanı dik kenarlarının çarpımının yarısı 10 çarpı 20 bölü 2. Yani cevabımız 100 olarak bulundu. Bu da arkadaşlarım C şıkkı gelmiş oldu. Bu yine tekrardan çıkmış ÖSYM sorunun aynısı arkadaşlar çıkmıştı. Hatta cevabı da yine 100'dü hatırlıyorum. Peki. Geldik kaçıncı sorumuza? 6. sorumuza. Şöyle bir bakalım. Demiş ki ABCD dikdörtgen. KLBC tamam. DK 4. Neredesin DK? Heh, şurası 4. Şu uzunluğumuz 4. Ondan sonra DM 8. DM 8 yani burası 8. Ondan sonra DC 16. O zaman buraya kaç kaldı? Tabii ki de arkadaşlar. DC Evet, DC bana 16 vermiş. O zaman buraya kaç kaldı? 12 kaldı. Tamam. Ondan sonra BC'de 12 vermiş. BC neredesin? BC de buradan buraya kadar 12. Tamam. Onları sırayla zaten söyleyeceğiz. Ondan sonra diyor ki şekil 1'deki verilen ABC dikdörtgeni KN ve MN boyunca kesilip DMNK dikdörtgeni kullanılarak şekil 2 oluşuyor. Buna göre diyor bunlar ağırlık merkezleridir arkadaşlar. Tamam. Ağırlık merkezlerine dikkat edelim. Ondan sonra diyor ki alan G1, G2, G3 nedir? O zaman şöyle hemen yakınlaştıralım şunu. Şimdi dikkat ettiyseniz şurası bir kare olduğu için burası 4 değil mi? Şurası 4. Tam boyunca kesilip DMNK tamam dikdörtgeni oluşuyor. Başka bir şey yok. Güzel. O zaman şöyle ağırlık merkezini aldığımız zaman hocam şuradaki bakın şurada bir üçgen oluşturacağız. Şöyle. Şöyle bir üçgen. Tamam, şimdi ağırlık merkezlerini bir kullanalım. Şimdi burası zaten 4 ise burası 4'tür. Aşağı indirdim hocam. Şuradan şöyle aşağı indirdim. Şöyle. Burası kaça kaç olacak? Burası 2'ye, burası 2. Ondan sonra zaten burası 12 daha az önce. Burasının 12 olduğunu şuradan yazmışım zaten. Devam edelim. Ondan sonra arkadaşlarım burası buradan buraya kadar 2'dir. Şurası 2. Devam edelim. Şunu şöyle devam ettirdiğimiz zaman şöyle devam edelim. Şunu da şöyle devam edelim. Şuradan şöyle devam ettirdik. Peki. Hocam burası ne geldi? Dikkat edin arkadaşlar. Tamamı 4 olduğuna göre demek ki normalde burası tamamı kaçtır? Bunu hesapladık zaten. Buraya kaç kaldı? 4 kaldı. Burası 4 oldu. Şuranın tamamı arkadaşlar. Bakın şurası 6, 2 de burası 8'dir. Burası 8. Burası da aynı şekilde 8 oldu. Şimdi nasıl bir dikdörtgen geldi? Onu şuraya çizeyim. Şöyle bir dikdörtgen oldu. Şöyle. Hocam şuradan şöyle bir arkadaşlar şöyle bir üçgen şöyle geldi. Ondan sonra şöyle ve de şöyle bir şey geldi. Bakın burası zaten 4. Burası 4. Burası 8. Burası aynı şekilde 8. Ondan sonra burası yine aynı şekilde 2'ye 2. Ve burası yine arkadaşlar 16. Benden şuranın alanı isteniyor. Tamam mı? Yani bizden aslında orayı istiyor. Şimdi sırayla diğerlerini bulalım. Hocam tüm alanımızı bulalım. Tüm alanımız 4 çarpı 16. 4 çarpı 16 eksi. Şu alanları çıkaracağım arkadaşlar. Şunları çıkaracağım. Buradan ne gelecek bir bakalım. Şuradaki alanımız 2 çarpı 8 bölü 2'den buradaki alanımız 8 oldu. Buradaki alanımız 2 çarpı 16 bölü 2'den buradan yine 16 geldi. İşte arkadaşlar burası da 16. 16 16 da 32 buradan 40. Yani 64 eksi 40 diyeceğiz. 64 eksi 40 yani cevabımız 24 olarak bulunur. Bu da arkadaşlar bizim sorumuzun cevabı olmuş oldu. Cevap E şıkkı. Tamam arkadaşlar, orada nasıl bir üçgen olduğuna dikkat edin. Ben orada şunu oluşturdum. Bakın şunu şuradan şöyle uzattığım zaman bakın şöyle.
Şöyle uzattığım zaman. Burası toplamda 4 ya. Burası 2 ise burası 2'dir. Aha burası 2, burası 16. Yani bakın ben hangi şekli oluşturdum? Şurada mavi ile çizdiğim üçgendeki şöyle arkadaşlar. Şu dörtgeni, şu çizdiğim dörtgeni buraya yapıştırdım. Yani yazdım arkadaşlar görmeniz için. Tüm alanımız 64 çıktı. Sonra buradan 4 çarpı 8 bölü 2'den dikdörtgen alandan tüm şu 3 beyaz alan çıkardığım zaman geriye şu taralı alanım kalır ki zaten o da cevabımız 24 olarak bulundu. Bu da bu şekilde geldi. Geldik 7'ye. Şimdi diyor ki bir yüzeyi mavi bir yüzeyi turuncu ile boyalı olan şekil 1'deki dikdörtgen biçimindeki karton EF boyunca katlanan iki kenarı çakıştırılıyor. Sonra elde edilen arkadaşlar şekil 2'deki dikdörtgen KL boyunca katlanarak tekrar iki kenar çakışan şekil 3 elde ediliyor. Buna göre parçalar tekrar açılırsa açılmış parçanın çevreleri farkı ne olur bize sorulmuş. Peki o zaman şöyle bir yakınlaştıralım. Şunun üzerinde arkadaşlar bakın şöyle bir şekilde oluşmuş, dikkat edin. Şimdi bu şekil şuradan şuraya gelmiş, tamam mı? Şu şekil şöyle arkadaşlar bir şekil getirmiş şöyle. Ondan sonra şöyle. Ondan sonra şöyle bir şekil. Bunun aynısı burada da oluşur. O zaman biz bunu gelip şurada gösterelim. Görmeniz için yazacağım arkadaşlarım. Bugün bunu şöyle gösterelim. Şimdi bu buradan arkadaşlar şurası nedir? 2'dir. Şuradan aldı 2. Buraya kaç kaldı? 6 kaldı zaten. Şuradan şöyle bir şey geldi. Sonra şöyle bir şey geldi. Ondan sonra şöyle. Ondan sonra şöyle. Şöyle. Kaba taslak arkadaşlar tüm şekli göstereceğim. Kaba taslak şöyle bir şekil. Şurası hatta şuraya gelsin. Şöyle bir şekil. Yani yine burası ne olacak? Burası 2 olacak. Burası 6 olacak. Tamam mı? Şekil bu. Bana diyor ki buna göre parçalar tekrardan açılırsa arkadaşlar diyor ki açılmamış parçaların çevreleri farkı ne olur diye bize sorulmuş. Peki o zaman şöyle bir hesaplayalım. Buradaki uzunluğumuzu arkadaşlar biz kaça kaç diyelim zaten. Dikkat ettiyseniz burasına A diyelim, burası A olsun. Yine aynı şekilde burası da A'ya A olur. Şuraya da B diyebilirsiniz de fark etmiyor. O zaman birinci durumda hocam 6 6 artı bu şekil 6 6 12, yani 12 artı 2A artı şu şekilde de arkadaşlar x diyebilirsiniz. Artı x. Şimdi buraya bakalım. Buradaki çevreye baktığımız zaman şuradaki bir çevre var ya. O da arkadaşlar 2 2 daha 4 artı 2A artı x. İşte bakın şöyle bir şey geldi. O zaman son durumda arkadaşlar onu kullanalım. Son durumda ne diyeceğiz bunun için? Diyeceğiz ki Farkı zaten ben ne istediği için ben bundan bunu çıkaracağım hocam. X'ler gitsin, 2A'lar gitsin. 12'den 4'ü çıkardım. Cevabımız 8 olarak bulundu. Bu da arkadaşlar D şıkkı geldi. Tamam mı? Lütfen buraya dikkat edin. Yani şunu şöyle katlamış arkadaşlar. Şuranın uzunluğuna ben x dedim. Yukarıdaki çevre oranı 6 6 12 artı 2 artı x. Buradan da çevresini hesapladığımız zaman bu da 4 gelmiş oldu. Bu da bu şekilde. Farkımız 8. Geldik 8'e. Demiş ki dikdörtgen şeklindeki bir karton EF boyunca kesilip iki eşit alanlı parçaya ayrılıyor. Güzel. Ayrılan parçaların birleştirmesiyle oluşturan EFF üssü paralel, tamam güzel. Alan EBFK 9. Tamam güzel. O zaman arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Bakın. Burası köşegenlerin kesim noktası. Yani köşegenlerin kesim noktası olduğunu söyleyebiliriz. Şu köşegendir arkadaşlar. Bir de birbirine ortaladığı için burasıyla burası birbirine eşit. Güzel. Şimdi başka alan ABC'de. Arkadaşlar buradaki alanımızı bize kaç vermiş? 9 vermemiş mi? Ondan sonra alan ABC'de 28. Toplam alan 28 ise 14'e 14 olması, yani şuradan şuraya kadar olan kısım 14, şurası da 14. O zaman buraya kaç kaldı? 5 kaldı. Tamam, devam edeceğiz şimdi onu. Hocam 9'a 5 olduğu için ben şuradan şöyle devam ettirdiğim zaman bakın arkadaşlar şöyle. Şurayı da şöyle çizdiğim zaman şuradaki birbirine eşit değil midir? O zaman buradaki alanımıza 5 gelmiş ise o zaman biz buraya da 5 geldiğini söyleyebiliriz. O zaman buradaki alanımıza ne kadar kalır? 4 kalır diyeceğiz. Ve bize arkadaşlar yükseklik lazım. Bakın yani herhangi bir yükseklik şuradan ya da şuradan alalım. Şöyle bir yükseklik aldık. Buraya x diyorum. Başka CF de mi? Buraya da y diyelim. Çünkü AE bölü EB oranı isteniyor arkadaşlar. Tamam, ona şimdi bakalım. Zaten bir de burası arkadaşlar aslında x'e burası da x'tir. Burasına y diyelim. Burası o zaman y olur. Tamam arkadaşlar, eş. Çünkü birbirine yani şu üçgenle şu üçgen eş üçgenler. Ondan dolayı. Peki şimdi yazalım. Burasının yüksekliğine h diyelim arkadaşlar. H çarpı x bölü 2. Ondan sonra diğerinde de h çarpı y bölü 2. H çarpı y bölü 2. Buranın alanı arkadaşlar ne geldi? 4'e 10 mu geldi? Burası 4. Burası da zaten 10'dur. Dikkat ettiniz mi? Bu da 4 bölü 10. Şimdi bunları sadeleştirelim. Şuradan h bölü 2'ler gitsin. O zaman x bölü y oranı ne geldi? 4 bölü 10 yani 2 bölü 5. Bakalım şıklarda 2 bölü 5 var mı? Ama 5 bölü 2 ne istiyor? AE. He. O zaman AE olduğu için arkadaşlar AE bölü EB.
Yani şuradaki AE bölü yani aslında Y bölü X isteniyor ki o da 5 bölü 2 olarak bulundu. Bu da bizim arkadaşlar 8. sorumuzdu. Bu da bu şekilde geldi. Değerli öğrenci arkadaşlarım, orijinal yayınlarının tyt ayt Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini biraz hızlandırdım. Şu an dikdörtgen testi de bitmiş oldu. Bununla beraber Supara'ya devam ediyorum. Şu arkadaşlar inşallah trigonometriye devam edeceğim zaten. Ondan sonra Bilgi Sarmal Yayınları'nın tyt ayt geometri denemelerini çözüyorum sizler için arkadaşlar. Olabildiğince hızlandırmaya çalışacağım. Bazı arkadaşlarımız galiba bildirimlerden rahatsız olduğu için arkadaşlar ben günde çok video paylaşmak isterim ama bazı arkadaşlarım sadece bildirimlerden kaynaklı şey bırakıyor galiba, yani aboneliği bırakıyor. Ondan dolayı ben az paylaşmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince hızlandıracağım arkadaşlar. Umarım yararlı oluyordur. Size bir katkım oluyorsa arkadaşlar ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.